Şehrin modern yapısına dokunan Selçuklu Belediyesi asfaltlama çalışmalarını titizlikle yürütüyor. Çalışmalar kapsamında Buhara Mahallesi Papatya Sokak'ta asfalt serimi yapan Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri mevsim şartlarının el verdiği koşullarda çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Buhara Mahallesi Papatya Sokak'ta tamamlanan çalışmalarda iki bin dört yüz metrekare alanda dört yüz yetmiş ton asfalt serimi yapıldı. Selçuklu'da yaşayan herkesin konforunu düşünerek çalışmalara yön verdiklerini belirten Başkan Ahmet Pekyatırmacı, Selçuklu'da yürütülen altyapı ve asfalt çalışmaları ilçemizin yaşam kalitesini artırıyor. Bu doğrultuda da altyapı çalışmalarımız öncelikli faaliyet alanlarının başında geliyor. Ekiplerimiz planlamalar doğrultusunda gece gündüz demeden ana yollar ve caddeler başta olmak üzere kent genelinde çeşitli yol kesimlerinde çalışmalarını sürdürüyor. Tek amacımız Selçuklu'muzun marka değerini artırarak Türkiye'ye her alanda örnek olmayı sürdürmek, dedi.